Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün 7056'nın römorkunu taktık. Onda gübre vardı. Gübreyi döktük. Diyeceksiniz de işte niye o kadar zorladın? Gördüğünüz gibi Derya şöyle gösterirsen. Yani düzgün ve serilmiş bir şekilde dökmek için bu şekilde yapmam gerekiyordu. Zaten diğerlerini de böyle döküyorum. Çünkü kepçeyle dağıtırken veya traktörle dağıtırken daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz römorktan bahsedeceğim. Traktörden de bazı birkaç bir yerlerinden bahsedebilirim. Şöyle gelir misin? Arkadaşlar kanalda soruyorlar işte, diyorlar ki niye iki tekerli römork kullanıyorsunuz? Niye dört tekerli römork kullanmıyorsunuz diye. Biz neden iki tekerli römork kullanıyoruz arkadaşlar? Bizim bura tamam düz alanımız var ama genelde engebeli arazi, rampa arazi. O yüzden tabii çift çeker traktörlerde daha önce kullanmadığımız için, yani daha öncesinde bundan 6-7 sene öncesine kadar kimsede çift çeker traktörü yoktu. O yüzden de tek çeker traktörlerimiz vardı. Dört teker römorklarda tek çeker traktörü itiyor. Yani sürdürüyor yükle falan rampalarda. O yüzden çift tekerli römorku tercih ediyoruz biz. Ha, bilmem dört tekerli römork kullanılmış daha öncesinde tek çeker traktörlerde ama bilmiyorum ne kadar hoş oldu, ne kadar şey oldular, memnun oldular. Biz çift tekerli römorktan memnunuz. Arkadaşlar bu römorku devreye şöyle gelir misin? Bu römorku arkadaşlar geçen sene ben Yukarı köylerde çalışırken kepçeyle bu römorku 2000 liraya aldım. Bunu güzelce bunun rengi, ana rengi maviydi. Bu römorku güzelce boyadım. Önce tabii ki pas boyasını, altındaki pası komple ispirelle sildim, kazıdım. Daha sonrasında altına bir pas attım. Pas boyası. Ondan sonra üzerine kırmızı attım. Alt şaselerde gördüğünüz gibi siyah boyadım arkadaşlar. Şu şekilde siyah boyadım. Buraları siyah boyadım. Jant içlerini beyaza boyadım. Buralar siyah. Jantlar siyah. Çünkü traktöre uydurmak için arkadaşlar. Bu römorku kırmızıya boyadım. Çünkü 70-56'ya uysun diye. Bu TD90 römorku da zaten ayrı. 6 tonluk römorku var onun. Çift kapak. Onu gübrede kullanmıyoruz. Yani kullanıyoruz da çok fazla çektiğimiz zaman, yani çok birikmiş olur işte harmanda gübremiz, o zaman kullanıyoruz. Yoksa genelde ahırdan direkt buna getirip döküyoruz. Ondan sonra bunda birikiyor. Getirip tarlaya seriyoruz. Yani kısacası arkadaşlar bu römork hayvan gübresi için alınmış bir römork. Sağlam mı? Çok da sağlam. Yani eski yapılmış bir römork. Kırıkkale Keskin'in römorku bu. Üzerinde yazdığına göre sağlam bir römork. İşimizi de görüyor arkadaşlar. 2000 lira bugün, 2000 liraya hiçbir şey alamıyorsunuz. Bugün bir bisiklet almaya kalksanız 1000 lira zaten. Yani kocaman bir tonluk römork. Yani bir ton ağırlığındaki römork 2000 lira. Ucuz. Ucuz aldım. Elden aldım. Güzel arkadaşlar, kullanışlı bir römork. Hani biz dediğim gibi biz iki tekeri tercih etme sebebimiz bu. Ha bugünden sonra deseniz ki işte dört tekerli römork kullanır mısınız? Yine kullanmayız. Çünkü biz buna alıştık. Bu bizim için güzel, bu bizim için ideal ve istediğimiz her yere geri geri hızlı bir şekilde girip hızlı bir şekilde çıkıyor. Bugün dört tekerli römorkla işte yok önü bir tarafa gidiyor, yok arkası bir tarafa gidiyor. Ha girilmez mi? Onunla da girilir çıkılır geri geri ama bu daha pratik, yani bu daha eksantrik. Bizim için bu güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim TD90'a. Arkadaşlar TD90'ımızda biraz kronik rahatsızlıklarından bahsedeceğim demiştim. Arkadaşlar TD90'larda, TD90'ların değil sadece, yani bütün TD serilerinde ne var? Fren sıkıntısı var. Kronik olarak fren sıkıntısı var bu traktörde. Bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Gidiyoruz 1000-1500 lira verip, yani aşırı derecede frenleriniz tutmuyor, işte ses yapıyorsa arkadaşlar servisinizi bilmeyebilir. Çünkü başımıza gelen şeyleri söylüyorum burada.
Gideceksin abi servisine, diyeceksin ki kardeşim benim frenlerim tutmuyor. Servis hemen diyecek ki ya işte sökelim, yenileyelim. Hayır arkadaş. Sökecek, yenileyecek ama neyle yenileyecek? Adama diyeceksin ki kardeşim ben normal fren balatası istemiyorum. Ya ne istiyorsun? Bronz fren balatası çaktıracaksınız arkadaşlar. Biraz daha pahalıdır ama parmak ucuyla basacaksın, freni tık tutacak. Sadece parmak ucuyla. Yani bu traktörlerde, yani New Holland'larda bu şeyler var. Adam işte takmış, normal seri üretimde takmış gitmiş. Oldu oldu, olmadı olmadı. Hayır. Bronz fren balatası taktırırsan fren bastığım gibi tık kilitleri kalır. Ha şu anda iyi mi? Şu anda da iyi ama yani diğer traktörlere hitaben frenlerimiz biraz zayıf. TD olarak, yani bütün TD'ciler olarak. Ya arkadaş benim frenimde arıza yok diyen yalan söyler. Çünkü bu traktörlerde fren arızası kronik. Bunun yani lemi, cimi, A'sı, B'si yok. Bu traktörlerde fren kronik hastalıklı. Yani onun için ne yapacağız arkadaşlar? Servisimize değiştirirken diyeceğiz ki arkadaş benim fren balatamı bronz balata yapacaksın. O diyecek ki ya ne? O ne dediği zaman da diyeceksiniz ki ağır şartlar balatası. Yani o ağır diye geçer. Ağır şart balatası diye geçer. O aklınızda bulunsun. Bütün TD'ciler buradan beni dinlesin. Yani 90, 100, 110, 75, 65, 80 hepsi geçerli yani bunun içinde. TD serisi olsun. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir gelelim. Bir de bunlar da tıkama olayı çok oluyor. Römorklarınızı bu traktörde kullandığın römorku başka traktörde kullanma. Veyahut komşuna verme. Anlat durumu. Çünkü bunların şanzıman hassas. Şanzıman yağını kirletir. Kirletirse aynı bizim gibi direksiyonunu da kilitlersin. Geldi. Şimdi arkadaşlar direksiyonunuz sert dönüyorsa ne yapacaksınız? Şuradan göster. Burada şanzıman filtremiz var. Şöyle. Çoğumuz biliyoruz bunu. Şanzıman filtremiz burada beyaz. Arkadaşlar bunu sökeceğiz. Eğer çok şeyse, kullanılmışsa, yani bu 500 saatte bir değişmesi gerekiyor normalde. Ama işte komşunuza römorkunuzu verdiniz, filtre tıkandı vesaire. Ne yapacaksın abi? Gideceksin, onu sökeceksin. Değişmesi gerekiyorsa 500 saati geçmişse değiştireceksin. Mecbursun. Onun da fiyatı 180-200 lira bir şey. Yani CNH bilmem şu bu orijinal orijinal diye bir şey yoktur bunlarda. Kalitelisi vardır. Onu alır takarsın.
Baktın 500 saati geçmemiş ama yine de direksiyon zor dönüyor. Arka kollar kaldırıyor. Arka kollar istopken bırakma yapıyor kendini. Ne yapacaksın abi? Filtreyi sökeceksin. Güzelce içini mazotlayacaksın. Ters çevireceksin. Böyle biraz bekleteceksin işte yarım saat, bir saat. İçindeki pisliği kıracak. Sonra geri takacaksın. Ama içine yağ doldurup takacaksın. Yağ doldurup takmazsan hava yapabiliyor. O yüzden ona da dikkat edin. Şimdi bu traktörün direksiyonu biraz sertleşti. Büyük ihtimal yağ kirlendi. Yağ kirlendiği için yani yağın değişmesi gerekiyor normalde ama ben şimdi maliyetli tutup değiştirsem bir sürü param gidecek. Ne yapacağım arkadaşlar? Yağı alttan boşaltacağım. Yağı güzelce eşarpla veya daha ince bir süzekle süzeceğim. Tertemiz. Bir sefer değil iki sefer süzerim. Önemli değil. Süzeceğim, koyacağım. Her şey tıkır tıkır olacak. Yani yağ kirleniyor. Geliyor işte Massey Ferguson kullanıcısı geliyor takıyor. Onun yağı farklı. Senin traktörün şanzıman yağı farklı. Ne oldu abi? Benim traktörümün işte kollar zor kalkıyor. Veyahut işte kollar zor iniyor. Veyahut direksiyon zor dönüyor. Abi farklı marka traktörlere vermeyeceksin römorkunu. Yani bunda kızacak küsecek bir şey yok. Olay bu arkadaşlar. Arkadaşlar buna da iki tane ağırlık arıyorum. Hani buradan sesimi duyan olursa ücretli olarak elinde olan varsa bana yorumlarda belirtsin diyorum. Şöyle bir gelelim. Bu traktörde başka kronik olarak benim gördüğüm arkadaşlar, traktörünüzde yolda giderken hafif bir zorlamada zırıltı geliyorsa, böyle zır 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 ediyorsa alttaki şaftın geriye. Şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak şu alttaki şaftın muhafazasının ayakları çatlamış demektir. Onu sökeceğiniz, şaftın muhafazasını sökeceğiniz arkadaşlar, civatanın girdiği kulaklar çatlamış oluyor. O da titreşimden dolayı aşırı şekilde çirkin bir ses yapıyor diyoruz. Bunda başka ya bir sürü kronik arızalarını buldum aslında. Yani bunun bir sürü şeylerini buldum. Hani zaman yetmiyor, aklıma gelmiyor çoğu zaman da. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu traktörlerin TD serilerinin genelde dedim ya fren problemi var. Bunu ne yapacağız? Yani ağır şartlar balatasını da taktın olmadı. Ne yapacaksın abi? Hemen fren beynini değiştirtireceksin. Hiçbir şeyle uğraşma. Fren beynini değiştirtir. Tertemiz olsun çıksın. Olay bunlardan ibaret arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi bir de bunun ön direksiyonundaki yavaşlık çift silindir koymadıkları için arkadaşlar manevra silindirlerini tek koymuş adam. Yani kısacası çalmış da olabilir. Bilmiyorum artık hangi akıl hizmet tek koyuyorlar. Onu da ayıkmadım. Arkadaşlar bir de çekişten ötürü hava filtreniz muhakkak ama muhakkak temiz olması gerekiyor. Hatta ki imkanınız varsa 500 saatte veyahut işte 1000 saati geçmesin. 1000 saatte bir değiştirin, sık sık temizleyin. Üzerinden kış geçen filtreler şişer arkadaşlar. Sıcak soğuk ilişkisinden dolayı filtrelerimiz şişer. Traktörde bir sürü problem yaratır. Bir de şurada şöyle göstereceğim arkadaşlar size. O da bir not olsun size. Versene bir. Arkadaşlar mazot probleminiz varsa, işte çalışmada problem yaşıyorsanız, gaz yememede problem yaşıyorsanız bakın arkadaş. Bakın. Olay bu, bakın. Kiri görüyorsunuz mu içindeki pisi? Arkadaşlar bu yaklaşık olarak kaç lira biliyorsunuz mu? Ya 7 lira ya 10 lira. Aha 15 lira olsun. Benim burada 10 lira, senin orada 15 lira olsun. Arkadaşlar bak şunun içini sık sık temizleyin. Bak depodan gelen ana hortum pompiye giriyor. <clears throat> Otomatiğe giriyor. Oradan dağıtım yapılıyor. Bak arkadaşlar bunu temizlemezsek, ben değiştireceğim bugün yarın. Traktörü komple bakıma geçireceğim elimden. Bunu değiştirmezsek zor çalışır, çekişte problem yaşarsın, gazda problem yaşarsın, gaz yemez vesaire olaylar olur arkadaşlar. Ona da dikkat edin diyorum. <coughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada 100 aboneyi geçtik. Hepinize ayrı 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 teşekkürlerimi sunarım. İnşallah daha yükseldikçe daha kalite videolar gelecek. Daha güzel videolar gelecek. Her zaman söylüyorum, aklınızda işte traktörle olsun, arabayla olsun veyahut işte tarımla, hayvancılıkla alakalı ne varsa aklınızdaki soruları bize yöneltin. Biz sorularınızı cevaplayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin, paylaşın arkadaşlar. Yükselelim. Yani daha çok kişilere erişelim. Daha güzel videolar gelsin diyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.